Merhaba değerli izleyenler, yeni bir İslam ve İnsan programı ile sizlerle birlikteyiz. Eski Diyanet İşleri Başkanı Sayın Mehmet Nuri Yılmaz hocamız bizimle birlikte. Hocam hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk.
Hocam bugün İslam'da cihat diyeceğiz. İslam'ın cihata bakışını da konuşacağız. Öncelikle yine kelime anlamıyla dilerseniz başlayalım. Cihat nedir, ne anlama gelir, nasıl tanımlanır?
Cihat kelime anlamıyla çalışmak anlamına gelir. Cehd etmek, çalışmak. Bir de istilahi terim olarak cihat Allah yolunda savaşmak anlamına gelir. Yalnız bu savaşı, cihadı üçe ayırmak mümkündür. Birincisi işte düşmanla savaşmak. İkincisi şeytanla savaşmak. Üçüncüsü insanın kendi nefsiyle savaşması, nefisle savaşmak. Yani Kur'an-ı Kerim'de bu üç türe de rastlıyoruz. Mesela وَالَّذ۪ينَ جَاهَدُوا ف۪ينَا لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا. Bizim uğrumuzda cihad edenler için yollarımızı açarız, yollarımıza ulaştırırız onları. Bak bir yolda demiyor, yollarımıza. Burada nedir? İşte kendi nefsiyle mücadele, nefsiyle savaşmak. İşte mallarıyla, canlarıyla savaşanlar, Kur'an'da bu ayetler geçiyor. İşte şeytanla savaşmak. Yani Hazreti Peygamber bu nefisle savaşmaya çok önem vermiştir. Yani Bedir Savaşı'ndan dönerken, zaferle dönerken herkes seviniyor. Hazreti Peygamber diyor ki şimdi bu yaptığımız bizim düşmanla savaş ufacık bir savaştı, küçük bir savaştı. Şimdi büyük savaşa dönüyoruz. Nedir büyük savaş? Diyor ki nefisle savaşmaktır.
Evet, burada kastedilen nedir hocam?
Şimdi yani işte savaşın çeşitlerini, yani savaş, cihat mefhumuna, kavramına giren şeyleri anlatıyorum.
Ne tür bir savaştan bahsediliyor? Evet.
Nefisle. Çünkü düşmanla yaptığın savaşta ölürsen şehit, yaşarsan gazi oluyorsun. Ama nefsin de kendi içindeki nefisle, kendi şeytanınla yaptığın savaşta yenilirsen Dinden, imandan uzaklaşmış olursun. Yenersen tabii çok büyük bir gazi olursun. Onun için büyük savaştan bir şeye, nefisle mücadeleye büyük savaş tabirini Peygamberimiz kullanmış.
Evet.
Tabi nefsini yenmeyen, nefsine yenilmeyen bir, yenmeyen bir insan düşmanla da savaşmaz. Nitekim Peygamberimizin döneminde münafıklar vardı. Savaş zamanı mazeret beyan eder, katılmazlardı. Ganimet paylaşıldığı zaman koşarlardı hemen. Şimdi İslam burada tabi savaş üzerinde biz duracağız. Nefisle, şeytanla savaş o <clears throat> çok uzun bir şey zaman alır. Düşmanla savaşa gelince İslam'da savaş ne zaman meşru olur? Sıkıştırdığı zaman Müslümanlar.
Evet.
Yani efendim yurtlarına taarruz yapıldığı zaman savunma niteliğinde savaşı meşru kılmıştır Peygamberimiz. Bir bu, yani bir savunma. Nitekim Hazreti Peygamber döneminde yapılan savaşlar hep savunma niteliğindedir. Mekke'den Medine'ye hicret ederler. Mekkeliler durmaz. Gelir baskın yaparlar. Yani Müslümanlığı Medine'de yok etmek için savaşa girip başlarlar. Hazreti Peygamber de bunlara karşı savunma niteliğinde bir savaşa katılır. Ve o savaşta, Bedir Savaşı'nda Müslümanlar büyük zafer elde ederler. Müşrikler durmaz, bir de Uhud Savaşı'nı yaparlar.
Bu Bedir İslamiyet'te ilk savaş, değil mi?
Bedir Savaşı, iç savaş. Ondan sonra durmazlar, tekrar gelirler. İşte Uhud dediğimiz o dağ var. Uhud Dağı'nın orada yapılan bir savaş vardır. Böyle hep savunma niteliğindedir Hazreti Peygamberimizin dönemindeki savaşta. Hendek Savaşı vardır. Orada yine <clears throat> Mekkeliler durmaz. Gelir hücum ederler. Selman-ı Farisi'nin düşüncesine uygun olarak hendekler kazarlar. Ve o sayede Müslümanlar <clears throat> onlardan kurtulmuş olur.
Böylece yani birçok savaşlara katılmıştır Hazreti Peygamber. Kendisi bizzat katılmış. Hatta Uhud Savaşı'nda neredeyse Müslümanlar yenilecekti. Hazreti Peygamber'e kadar geldiler, çadırda dişlerini kırdılar. Yüzü kanlar içerisinde kaldı. Ama buna rağmen hiç beddua da etmedi. Yine hep onların hidayete ermesi için dua etti. Savaş aslında yani zorunlu olduğu zaman yine Kur'an'da gördüğümüze kadar umumi bir seferberlik ilan edilir. Yani eli silah tutan herkes savaşa koşacaktır. <clears throat> Anlı şeyler hariç. Hastalar, kadınlar, işte çocuklar vesaire.
Çocuklar.
Ne için? İşte nefsi kendilerini savunmak için, yurtlarını savunmak için böyle bir savaş meşrudur. Bir de İslam'dan sonra tabii yine savaşlarda yapılmıştır.
Evet, o dönemdeki savaş var. Hı hı.
<clears throat> Şimdi kimisi diyor ki işte mesela İran niçin alındı? Müslümanlar, Araplar niye gittiler İran'ı fethettiler? Veya Bizans'ı niye aldılar falan. Tabi bunların hepsinin birer sebebi vardır. Durup dururken buralara efendim savaş açmadılar. Tabi Mekke'de, Medine'de İslamiyet neşvünema bulmuş. Ama etrafındaki ülkeler Müslümanları rahat bırakmıyorlar. Onlar da ya Bizans'ın emrinde yahut da İran'ın emrindeki valiler. Böylece savaşlar başlamış oldu. Yani hepsinin birer sebebi var. Bir de o yerlerde şimdi savaş bir de mazlum insanları kurtarmak için meşrudur. Siz rahatsınız, huzurlusunuz, tamam. Ama yanınızdaki bir devlette, bir ülkede huzur yoksa, insanlar öldürülüyorsa, hak, hürriyet diye bir şey tanınmıyorsa, o zaman sizin göreviniz o mazlum insanların yanında yer almaktır.
Evet.
Onun için böyle bir meşruiyeti var. Zulme uğramış, haksızlığa maruz kalmış, baskılar altında inim inim inleyen insanları kurtarmak da bir insanlık görevidir.
Masum insanlar için.
Gücünüz yetiyorsa onu yapacaksınız.
Evet. Hocam İslam'da savaş hukukundan dilerseniz biraz bahsedelim.
İslam'daki savaş hukuku şudur.
Nasıl geçer?
Hazreti Peygamber talimatı vardır. Hazreti Peygamber'den sonra Hazreti Ömer de bunu yayınlamıştır. Bu talimatı savaşa gidenlere.
Bu Kur'an'da geçmez değil mi?
Gerçekten de çok önemli. Tabii hepsi Kur'an'dan alınma zaten.
Geçer. Hı hı.
Kur'an'ın rolü. Nedir o da? Savaşta din adamları öldürülmez. Yani papaz, haham, tabii bir gayrimüslim ülkeyle savaşıyorsunuz.
Farklı dinden de olsa asla.
Papazlara, hahamlara, din adamlarına dokunamazsınız. Onların kiliselerini, havralarını, sinagoglarını yıkamazsınız. Tahrip yok.
Hı hı.
Ayrıca ekinlerini tahrip edemezsiniz. Ekinlere dokunmayacaksınız. Ağaçlarına dokunmayacaksınız. Meyvelerine dokunmayacaksınız. Yani onlar kesinlikle yasaklanmıştır. Gidip ağacını kesme yok, yakma yok. <clears throat> Ondan sonra çocuklara dokunmayacaksınız. Kadınlara dokunulmayacak ve yaşlılara dokunulmayacak. Sizinle sadece savaşan askerlerle siz savaşacaksınız. Eli silahı tutan kim varsa size karşı onlarla savaşırsınız. Masum insanlarla, sivillerle sakın sakın tecavüz etmeyin demiştir Peygamberimiz.
Hı hı.
İşte böyle savaş hukuku budur. Yani günümüzde de savaş hukuku yani Birleşmiş Milletler'de veya işte Cenevre Anlaşması vesaire bunlarda da vardır. Yani bu İslam bunu 15 asır evvel ilan etmiş.
Evet.
Ama yani günümüzde de böyle bir savaş hukuku var.
Hı hı.
Ama yerine getiriliyor mu, getirilmiyor mu? Bana göre kim güçlü ise onu yok ediyor.
Evet, maalesef.
Güçlüler için hukuk diye bir şey yok.
Evet.
İslam hep zayıfın, bir çarenin yanında olmayı emretmiştir. Yani üstün olan mali durumu müsait olan, eşraftan olan, gerek devlet olsun, gerek halk olsun. Güçlü olan değildir, haklı olandır.
Yani İslamiyet açısından o zaman aynı dine mensup bir toplulukla savaşmakla farklı bir dine sahip olan bir toplulukla savaşmak birbirinden farklı değil.
Hangi dinden olursa olsun, bir de şunu, hangi dinden olursa olsun zaten bazılarının iddia ettiği gibi de İslam diğer dinleri yok etmek için savaşmamıştır. Çünkü bizim dinimizde din ve vicdan hürriyeti vardır. Hem de çok kamil manada vardır. Adamın dinine dokunamazsınız. Neye inanırsa inansın.
İşte kitap ehline dokunulmaz diye Kur'an-ı Kerim'de bu konuda ayetler var işte, yani gayrimüslim. Ne dedik? Yani binaları, camileri, mabetleri tahrip edilmez. Mabetlerine dokunulmaz. Din adamlarına da dokunulmaz. Hangi dinden olursa olsun.
Peki hocam İslam'daki...
İslam'da yani böyle istibdat bir idare, baskıcı bir idare yoktur.
Evet.
Bir insan İslamiyet'i kendi hür iradesiyle kabul etmesi lazım.
Evet.
Kabul etmezse şeklen Müslüman olur, zahiren Müslüman olur. İki yine size karşı kinle, nefretle dolu demektir.
Evet. Hocam İslamiyet'teki savaş hukuku gibi diğer dinlerde de var mıdır böyle bir olgu?
Diğer dinlerde de vardır tabii. Yani bütün semavi dinlerde hepsinde vardır.
Yani bize benzer değil mi?
İlahi dinlerde evet, evet ama yerine getirilir, getirilmez.
Aynı şekilde.
O ayrı bir mevzu.
Evet.
Mesela bir haksız yere bir cana kıyan topyekün insanlığı yok etmiş gibidir. Bir hayat kurtaran da topyekün insanlığa can vermiş gibidir. Bu emir nerede var? Ketebna ala beni İsrail'e. Biz İsrail oğullarına şunu yazdık diyor. Haksız yere bir cana kastederseniz bütün insanlığı öldürmüş gibi olursunuz. Tevrat'ta işte bu ne diyor? Öldürmeyeceksin diyor.
Evet.
Çalmayacaksın, öldürmeyeceksin. O 10 emir var. 10 emir içerisinde bunlar da mevcuttur.
Evet.
Ama bunu işte ne derece meydan şeye uyguluyorlar? Yani İsrail bunu uyguluyor mu, uygulamıyor mu? Ona bakmak lazım. Tevrat'ın emri ortada. Bir cana kıymanın da bir mazluma kıymanın da karşılığı sanki bütün insanlığı öldürmüş cesine, cezaya müstahak olacağına dair Tevrat'ta hüküm var, emir var.
Evet hocam. Darül Harp, Darül İslam kavramları.
Darül Harp, Darül İslam kavramları şudur. İslam hukukçuları ülkeleri ikiye ayırırlar. Biri Darül Harp, yani savaş ülkesi. Bir de Darül İslam, İslam ülkesi. Yani İslam Müslümanların yaşadığı ve Müslüman ahkamının uygulandığı bir ülkeye Darül İslam derler.
Müslümanların yaşamadığı ve İslami hükümlerin uygulanmadığı bir ülkeye de Darül Harp derler. Darül Harp'ın ile Darül İslam arasında bir de Darül Eman vardır. Yani bir ülke, Müslüman bir ülkesi değil ama sizin onlarla bir anlaşmanız var. Ona da yani sulh diyarı de denilir, eman da denilir, Darül Eman da denilir, Darül Sulh da denilir. Yani onlarla sizin bir meseleniz yok. İşte günümüzde Hristiyan ülkeleri var. Biz onlarla birlikte efendim <clears throat> anlaşıyoruz. Gayet güzel de anlaşıyoruz. Efendim bir tecavüz yok vesaire. Ona da Darül Sulh diyorlar. Barış yapılmış bir ülke. Bir de şeyden gelen gayrimüslim ülkelerden Müslüman ülkelerine gelenler var. Neyle geliyor? Emanla geliyor. Yani bir pasaportla geliyor. Diyelim turist geliyor. Onlara da asla dokunulmaz. Hayatlarından o ülke sorumludur. Ne kadar kalır? 6 ay kalır, bir sene kalır. Onların malını, canını, her şeyini korumakla mükelleftir, yükümlüdür. Onlara da Darül Eman diyoruz yani.
Hı hı.
Gelip giden gayrimüslimler. Ticaret için gelen de vardır. Gezmek için gelen de vardır. Bunlara da Darül Eman. Bir de İslam ülkesinde yaşayan gayrimüslimler vardır. <clears throat> Onların da çok geniş hakları vardır. Hazreti Peygamber diyor ki, biz onlara da zimmi diyorlar. Ehli zimmet. Yani bize emanet gibi.
Emanet gibi mi?
Onlara bakmak, onları korumak bizim boynumuzun borcu.
Evet.
Zimmet diyoruz ya.
Evet.
Onun Hazreti Peygamber diyor ki bir kimse bir zimmiye hakaret etse, bir zimmiye haksızlık yapsa, yani bir gayrimüslim ülkemizde yaşayan, kıyamet günü onun düşmanı, hasmi benim diyor. Tık düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Daha bundan öte bir hak olur mu?
Ötesi yok. Hı hı.
Onun hasmi ben olacağım kıyamet günü diyor.
Evet.
Zimmilerin hakkı çok önemli İslamiyet'te.
Çok önemli.
Onlar ne yapıyordular? Bir cizye veriyordular. Cizye yani işte vergi.
Vergi. Hı hı.
O da bizim zekat miktarından da daha azdı onların verdiği cizye. Bu cizye mukabili, vergi mukabili mallarını, canlarını, her türlü inançlarını koruyorlardı. İşte onların kiliselerine dokunulmuyor, ibadetlerine dokunulmuyor.
Onlara hiçbir şekilde baskı yapılmaz. Çünkü Kur'an diyor ki la ikraha fiddin. Dinde zorlama yoktur.
Evet.
Dileyen inanır, dileyen inanmaz. Yani inanmama hakkı da tanımış. Veya <clears throat> başka bir dine mensupsa o dinin gereklerini yerine getirme hakkını tanımış ve fütursuzca onlar istedikleri şekilde, istedikleri gibi dinlerini, hayatlarını sürdürebilirler. Hatta hiç evlenmelerine, nikahlamalarına onlara bile karışılmamış. Kendileri yaparlardı. Yani şahsi ahval diyoruz ya, medeni hukuk. Medeni hukukta onlara da ayrıca bir özgürlük tanınmıştır. Yani İslam savaşı hiçbir zaman makbul saymamıştır. Çünkü savaş ister yensin ister yenilsin her iki taraf için de bir yıkımdır.
Evet.
Büyük felakettir. Hem iktisadi yönden, hem sosyal yönden, hem psikolojik yönden, hem ahlaki yönden iki tarafa da zarardır.
Evet hocam, savaş hukukundan bahsettik. İşte ibadethanelere, işte masum halka dokunmanın uygun olmadığını dile getirdik. Yasaklanmış olduğunu söyledik. Diyelim ki bir savaş halinde bize aynı şeyler yapılıyor diyelim ki bizim ülkemize. İşte ibadethanelere zarar veriliyor, işte sivil halka zarar veriliyor. Hani bunun karşılığında yani karşılık vermek doğru mudur? Yoksa biz yani doğru olan yine hukukun gereklilerine bağlı kalmak mıdır?
Yani onlar bize böyle bu yapılmaması gereken şeyler yapıyorlar, biz yapmayız onlara.
Evet. Kendi şeyleri yaptılar. Evet. Evet.
Kesinlikle. Yani onlar gelmiş bizim camimizi yıkmışsa biz de onların kilisesini yıkalım olmaz.
Evet. Yıkalım. Doğru bir anlayış değil.
Evet.
Evet hocam, düşmana karşı savaştan bahsettik. 3 bölüme ayrılıyor demiştik. Şeytana karşı bir de en büyük savaş olan hani kendi nefsimize karşı olan savaş dedik.
Evet.
Onlarla ilgili de ekleyecekleriniz varsa çok kısa bahsedebiliriz. Yavaş yavaş sonuna geliyoruz programımızın.
Yani o <clears throat> cihatla ilgili onları biz başka bir konuda, yani nefisle cihat çok uzun bir zamanımızı alır.
Evet. O zaman şöyle bir toparlayalım konumuzla ilgili.
Çünkü insanın en büyük düşmanı kendi içindeki nefsidir diyor. Kendi içindeki şeytanıdır. Şimdi her insanın <clears throat> içinde onu kötülüğe sevk eden bir güç var, bir kuvvet var. Ona şeytani güç diyoruz veya nefsi emmare diyoruz. Kötülüğe götüren, kötülüğe emreden nefis. Onu ıslah etmedikçe insan doğru bir mümin olamaz. Onun için Hazreti Peygamber Diyor ki her insanın şeytanı vardır. Sizin de şeytanınız var mı diye soruyorlar. Bir hadiste geçiyor bu. <clears throat> Ben diyor şeytanımı Müslüman ettim diyor. Ben nefsimiz kötülüğe daima emreder ama nefsi öldürmek de yoktur. Nefsi düzeltmek var, ıslah etmek var. İşte neyle? İbadetle, taatle, efendim, düşünmeyle, tefekkürle şeytanımızı yenmemiz lazım. Yani içimizdeki şeytana karşı kullanacağımız silahlar var.
Evet.
O silahlarla onu yenmemiz lazım. Silah nedir?
Evet.
İşte takvadır. <clears throat> Kibirden, hasetten, kıskançlıktan, diğer kötü fiillerden arınmaktır. Bunları yaparsak şeytanımızı, nefsimizi düzeltmiş oluruz.
Peki hocam, Bu şekilde oluyor.
Bu nefsi düzeltmek üzerinde çok durmamız lazım, evet.
Evet. Onunla yine <clears throat> tabii daha geniş bir programda yine ele alırız. Şeytana karşı savaşta kastedilen nedir hocam?
İşte şeytan bize, bizim damarlarımızda diyor, şeytan sizin damarlarınızdan aktığı gibi akar.
Nelerden bahsedebiliriz?
Şeytan bize daima vesvese verir, kötülüğe teşvik eder. İşte nefis şeytanın emrine girdiği zaman nefsimiz bu sefer işte insan da şeytanlaşır.
Hı hı.
Yani insandır ama iblistir aslında. İnsan suretinde iblisler çoktur. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ne diyor? İnsanlardan ve cinlerden size vesvese verenlerin şerrinden Allah'a sığının. Allah'a sığınırım diye ayet var. Euzu bi Rabbin Nas.
Hı hı.
İşte demek ki şeytanlaşmış insanlar var. Onlar da bir taraftan bizi yoldan çıkarmaya çalışıyor. Bir tarafta içimizdeki şeytan. Bunlarla mücadele etmek de kolay değil. Ama Allah lütfeder, hidayet ederse, insan da gayret gösterirse bu nefsini, bu şeytanları yenmiş olabilir.
Hı hı. Yani aslında kendine karşı savaşla şeytana karşı savaş aslında bir nevi birbiriyle bağlantılı olgular diyebiliriz.
Yani insan içinde iki şeye, varlığa ayrılmış gibidir. Daima birbirine mücadele halindedir.
Evet.
Biri nefistir, biri ruhtur.
Evet.
Nefis ve ruhu birbirine daima çatışır.
Hı hı.
İşte o nefsi yenmek için ruhun galip gelmesi lazım.
Ruhunuz galip gelmesi lazım ona.
Hı hı.
Yoksa ruh mağlup olursa, manevi kuvvetiniz mağlup olursa o zaman dediğimiz gibi savaşı kaybedersiniz.
Savaşı kaybetmiş oluruz.
Savaşı kaybedince biraz önce söyledik, işte küfre kadar gider insan.
Evet hocam. Peki çok çok teşekkür ederiz verdiğiniz değerli bilgiler için.
Yani bu konuyu ayrıca bir ele almamız lazım.
Yine ele alırız.
Nefisle mücadele nedir, nasıl olmalıdır?
Hı hı. Tabii.
Nasıl bir silah kullanmalıyız?
Hı hı.
Bunu başka bir zamanda da alalım.
Burada kısaca bir tanımlamış olduk bu programımızda.
Evet.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Sağ olun.
Değerli izleyenler, bugünkü programımızın sonuna geldik. Farklı bir bölümde tekrar karşınızda olmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.